Saçma bir haberle karşınızdayım. Aslında bunu daha önceden yayınlayacaktım. Yaklaşık bir dört ya da beş gün önce sanırım. Reddit'te gördüm diye hatırlıyorum. Avcumu bir sıvazladıydım. Dedim aha, değişik bir haber. Hem de Türk medyasına pek düşmemiş. Ama ben bunu şu an kaydedene kadar çoktan bütün şeylerde paylaşmışlar haber sitelerinde. Buradan tebrik ediyorum kendilerine. Ekmeğimle oynuyorsunuz lan. Ayıp be. Japonya'nın Aomori eyaletinde bulunan Hachinohe şehrinde şişme bebek paniği yaşandı. Sahilde avlanan balıkçıların denizde cansız bir insan bedeni olduğu yönündeki ihbarı alan polis alarma geçti. Bölgeye çok sayıda itfaiye ve sağlık görevlisi sevk edilirken balık adamlar kurtarma operasyonu gerçekleştirdi. Çevredekilerin endişeyle izlediği kurtarma operasyonunun ardından ise herkes rahat bir nefes aldı. Karaya çıkarılan insan bedeninin bir ceset değil denize atılan bir şişme bebek olduğu anlaşıldı. Karaya çıkardığınızda fark etmediniz herhalde. <laughs> Çünkü baktığım görüntüde kafası da yok. Ve plastik oğlum bu. Kaç kilo olabilecek? üç kilo dört kilodur. Olaya ilişkin detaylı <laughs> soruşturma başlatıldı. Tabi habere ek olarak şunlar da var. Olaya bir Japon YouTuber ablamız şahit oluyor. O kaydı alıyor. Ondan sonra haberlere düşüyor bu olay. Bir kadının kanalını inceleyeyim dedim. Tanaka Natsuki. Ablamız sağ olsun, nasıl desem, duş gurmesi ya da havuz gurmesi ama çıplak bir şekilde. Bazı ülkelerde seks sattırırın sınırı bayağı bir ileri seviyelerde. Bu kadın da bayağı bildiğin anadan üryan bir şekilde videolar çekiyor. Sadece eliyle sansürleyerek. Ergenliğinin doruğundaki arkadaşları da söylüyorum. Harcadığınız emeğe değmez, boş verin. Onları görünce bizim seks sattırırlara bakıyorum. Ulan siz var ya yine iyisiniz diyorum. Çünkü bizdeki seks sattırır olayı sadece göbeği açık <laughs> kıyafet giymek. Daha o seviyeye gelemediler. Bir diğer yandan şu var. Gerçekten bu erotik oyuncaklar gitgide yaygınlaşacak. Sadece erotikler değil, cansız mankenler de bayağı yaygınlaşıyor ve gelişiyorlar da. Haberden sonra biraz araştırdım. Bayağı bayağı insana yaklaştırmışlar. Bir yirmi yıl içinde artık insanla bunların arasındaki farkı ayırt edemeyecek hale de gelebiliriz. Bu durumlarda da şeyi düşünüyorum. Sürekli bir şok etkisi yaşıyor <laughs> olabiliriz. Mesela dışarıda yürüyorsun, çöpe bir bakıyorsun ama birini öldürmüşler. Meğer cansız mankenmiş. İşte bu balıkçılar gibi gidiyorsun. Bir bakıyorsun işte suyun üzerinde bir şey yüzüyor, bir insan. Bir gidiyorsun şişme bebek çıkıyor. Sürekli böyle küçük küçük panikler yaşatacaklar gibime geliyor. Mesela ben biraz daha soğukkanlı bir insanım. Benim için küçük bir panik olur ama bazıları için çok büyük şoklar oluşturabilir bu sistemde. Mesela kalp sorunu olan bir insanın çöpün kenarında bir insana birebir benzeyen bir manken gördüğünü düşünün. Veya hamile bir kadının. Şimdinin yasasını değil ama yirmi yıl sonrasının yasası olarak düşünüyorum bunu. Bu tarz olaylardan sonra bir kamuoyunda bir sorun oluşacak ve bu sorundan sonra bu mankenlerin kalitesi devletler zoruyla düşürülüyor olabilecek. Daha az insana benzesin diye baskılar da oluşabilir. Pardon filmindeki Asuman yeter bence.
<laughs> Onun ötesine pek de geçmeye gerek yok. Ve bir diğer sıkıntı da şu. Bunların sayısı artınca örneğin bu olaydaki gibi itfaiye, deniz polisi ve polis harekete geçtiği için kamuya zararı da artıyor. İnsanlar ölüyor diye devlet baskılamasa bile kamuya zarar veriyor diye devlet bunu eninde sonunda baskılar diye de düşünüyorum. Böyle bir konu üzerine sekiz dakika konuştum. Vallahi bravo bana. Tabii kırpınca üçe üç buçuğa falan düşer ama bu bile yetenek <laughs> bence. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz <laughs> nelerdir dostlar? <laughs> Kimse yorum yapamayacak. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.